Evet. Şimdi çöp atmaya gidiyoruz ve havaya bakıyoruz. Oğlum şurası gördüğünüz gibi lambalar açık ama buranın gördüğünüz gibi kapalı. Şurada bir tane var ama karanlık olduğu için gözükmüyor. Wow, araba güzelmiş. <laughs> Parkın ışığı, bizim buradaki parkın ışıkları yanıyor. Elektrik aşırı yüklemeden dolayı patlamış olabilir ama bilemiyorum. Uzman değiliz. Evimize dönelim hadi biraz daha. Hava buz gibi buz. Evet.
Efe. Baba diyor beklesin, birlikte gideceğiz, gel gel.
Evet. Hava da güzelmiş. Ay bulut kapatmış ya. Keşke gözükse. Bakın. Bekleyelim biraz. Ha, hadi. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Hoppa. Ve geldik.